Merhabalar, bugün sizlerle beraber muz ve bisküvi ile nefis mi lezzetli toplar yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Bisküvilerimizi, iki paket bisküvi kullandım ben. Robotumuzu hemen alalım. Şöyle bir inceltelim. İsterseniz siz elinizde de ufalayabilirsiniz. Hemen içine üç tane olgunlaşmış muzumuzu ekleyelim robotumuzun içine. Hemen şöyle güzelce bir karıştırdım. Hemen muz ve bisküvi karışımımızı bir tabağa alalım. İçine bir tatlı kaşığı vanilya ve bir çay bardağı fıstığımızı ekleyelim. Siz isterseniz evinizde fındık ya da ceviz varsa onu da kullanabilirsiniz. Benim evimde bugün yer fıstığı vardı. Onu robottan geçirip onu kullandım. Çok lezzetli ve çok hafif oluyor. Diyet yapan arkadaşlar muhakkak denemeli. Şeker krizlerini önleyecek bir tatlı. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen toparlandı. Ve bir çay bardağı kadar da Hindistan cevizimiz var bulamak için. Hemen ben ceviz büyüklüğünde yaptım. Siz isterseniz fındık büyüklüğünde ya da daha büyük de daha da küçük yapabilirsiniz. Avucumuzun içinde ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlayıp Hindistan cevizine bulayalım. Yapımı çok kolay ama o kadar da lezzetli. Gördüğünüz gibi çok kolay. Toplasanız on dakika içinde hazırlayacağımız bir lezzet. Evimizde fırın yok diye üzülmeyelim. Bisküvi ve muzumuz varsa yapabileceğimiz güzel bir lezzet. Gördüğünüz gibi hazır. Ben ufak şekerlemeler vardı. Onu da şöyle ortalarına birer tane ekleyelim. Süslemek kendi tercihimize kalmış bir şey. Siz isterseniz çikolata varsa çikolata da gezdirebilirsiniz. Dolabımızda bir saat bekletmemiz yeterlidir. Sonra da güzel bir kahve yapalım ve kahvenin yanında muzlu lokumlarımızı tüketebiliriz. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.